Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi hardcore şeyimizi <laughs> falan yapıyoruz. Yani hardcore'a yeniden başlayacağız. Buraya kadar anladın mı? İnşallah anlamışsındır. Şimdi arkadaşlar bizim planımız şu. Kendimize yeniden bir hardcore zor mod yapacağım. E, bu zor modda ev, araba, uçan araba falan yapacağız. Araba nasıl yapacağım onu bilmiyorum da uçan araba yaparım. Biliyorum. Hatta ben e, bal bloklarıyla tank yapmıştım. Ben normal kendi şehrimize tank ekledim. Sonra o çalışmadı. Bozuldu. O yüzden o bölümü yayınlamadım. O da üçüncü bölümde. Üçüncü bölümü de onu yayınla onu yayınlamadığım için sildim. Beyler. Oğlum. Yani. Bombalarla bir şey yap. Bomba. Bombalarla ne yapılıyordu lan? Bombalarla hiçbir şey yapılmıyor muydu? Hiçbir şey yapılmıyor mu bombalarla? Ne öyle bir şey. Yani büyütüyorum. Ama neden? Hop. Arkadaşlar kendimize ağaç ev yapacağız. Ha, hem ağaç ev hem de normal ev yapacağız. Mesela hani e, kendi evin olur ama bir tane de yazlığın olur. Burası yazlığımız. Bir de kendi evimiz olacak. Onun için de bayağı bir iyi planım var ya. Bayağı bayağı iyi bir planım var. Taştan yapacağım. E, çünkü zor modda olduğu için creeper'lar bizim içimizden geçiyor bro. Hop. <laughs> Ya. Ya sabır, ben niye hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi taştan yapacağız. Ee, onun için bayağı bir mağara girişi yapmamız gerekecek. Şimdi beyler bambularla yükseğe çıkılıyor muydu lan? Onu deneyeceğim. Çıkılıyor muydu hatırlamıyorum da. Ya ben elimin ayarını. Hı, çıkılıyormuş. Tamam çıkacağım. Bambularla üst, yukarı çıkacağım, bakalım ne var. Siz de eğer kendiniz böyle bir ıssız ada falan çekiyorsanız ve bambu varsa bu taktiği yapar. Oğlum çok da yükseğe çıkamadık ya. Ha, başka bir şey yaparız. Canım gitmesin. İyi ki de bir canım gitmesin derim var ya. Amazon ormanlarında Amazon ormanlarındayız.
Beyler ben gözüme kıstırdım. Beyler efso bir şey deneyeceğim. Öldüm. Ee, <laughs> yok. Yes. Çok da zor bir şey değildi ama. Abi bunu yapmak da zor bence yani. Bence. Oo, bayağı bir şey yapacağız la. Oo. Şu ağacı gözüme kıstırdım. Bak. Manzarası on numara. Villa. Böyle bir villa yapacağız. Ya ama bittiğinde diyeceksiniz. Oha! Olacaksınız. Bir dakika, ben burayı nasıl işaretleyeceğim? Çok doğru bir soru. Ben burayı nasıl işaretleyeceğim? Beyler bu ağaç çok iyi ama bize merdiven lazım. Tam tam. Bu ağacın üstüne çıkacağım ben bu ara. Ama bu ağacı kaybetmemek istiyorum ya. Nasıl yapacağım? Papağan, papağan, pipiyon. Papağan ne yapıyorsun? Papağan kay. Oo! <laughs> Hocam evimizin burasında maden girişi. Oo. Dur ben bir şey yapacağım. Şimdi onların olmaz. Biz birazcık biliyorsunuz. Bölümlerde birazcık hatalar yapıyoruz. Lan. <laughs> Ne oldu? Bak buradan bir işaret. Hop böyle bıraktım. İki tane. Üç, dört. Anladınız mı? Hani. Oo. Tamam ya, burası güzel gibi. Gibi. Güzel demiyorum bakın gibi. Yani bir şey bana vuruyor. Eee ee, papağan kardeş. Korur musun beni? Arkadaşlar nasıl yapacağız? Oğlum. Abicim arkadaşlar. Orkun Işıtmaz gibi amacımız çalıp çırpmak değil. Amacımız taş kazmak. Kavga edin. Kavga edin. Kavga edin. Korku. Abi ben fırlımı pırtımı alayım. Ben buraya gireyim. Bana yemez. Abi var ya, gösterebilir miyim bilmiyorum da şu an tüylerim diken diken var ya. Oo. Oğlum. Bizim bir kasılmamız lazım. Bayağı bir lazım. Aa bak iyi hatırladım. Bunlara da lazım. Çünkü e, ben bir tane daha bir şey öğrendim. Şimdi biz zor modda olduğumuz için zombiler halay çekiyor etrafımızda. O yüzden bir tane bir silah yapacağız. Kardan adamdan. Yani yapılıyor. Bunu ben kendi şehrime de ekleyeceğim biliyorsunuz. Bizim kendi şehrimiz var.
Arkadaşlar bir de neden uzun süredir video gelmiyor onu da söyleyeyim. Ya şimdi ben video çekmeye çalıştım. Normalde bu üç gün önce çekecektim o videoyu. Ama e, şimdi kayıt almaya başla dedi. Tamam mı? dört K için bir şey yapmam lazımmış. Onu yaptım. Tamam mı? Ondan sonra iki gün bırakın dedi. Bıraktım. Onlar öldü mü lan? Bilmiyorum ki ya. Şunu da kırayım. Üstüme bir şey yıkılmasın. Bismillah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler hocam. Hocam bunlar öldü mü ya? Ya oğlum kötü kokusu var bende. Korkuyorum. Oğlum bari şuradan bir kaçış planı yapalım lan böyle. Tüeriz. Şunları da kırayım. Lazım. Ben zaten anladım bir şey bana vuruyor böyle. Arkadaşlar bir de arkada benim müzik geliyorsa bilin ki e, o Valorant sesidir. Oo yalar yalar tamam. Şimdi e, bize bayağı bir şey lazım. Kömür gördüm mü yapışacağım. Onu da söyleyeyim buradan. Abi bize taş kesici lazım. Taş kesici. Peki taş kesici için ne lazım? Demir. Demir için ne lazım? Taş aletler. Taş alet için de daha fazla taş. Ama kömür de lazım. O zaman hem taş kazıp hem kömür kazmamız lazım ama baksana. Bak on altı tane kırık taş, on bir tane derezik, sekiz tane kömür kazdım. Kazma kırıldı. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Sıkıntılı bir şey. Ben genelde bunları ya köküne kadar alırım ya da işim biterse tahta kazmayla ben öyle yere atmam. Ben onu yakarım. Oo, yemek dedim. Oğlum bir hiçbir şey gözükmüyor lan. Oha, dört tane varmış, ben çıkacaktım. Oğlum benim sesim niye bir tarafımdan geliyor? Benim sesim şu anda çok kötü arkadaşlar. Sabah iki tane dondurma yedim. Ben kendim yaptım ha. Yani marka marka değil. Biz kendimiz yaparız. Biz Türk milletçisiyiz arkadaş. Biz öyle algide almayız. Algide Türktü. Algide Türktü lan. Reis şüphelendi. Şimdi. Ya sabır sırlasam bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Evet tamam, ben buraya kurulurum. Yani bir tane fırın lazım. Lazım. Yani En mantıklısı kılıç. Bana kılıcı ikiye alacaksın abi. Abi şimdi sopa sopa. Kazma yap. Kazmayla değiştir. Baltayı boş ver. <laughs> Baltayı sonra da yaparız. Evet. Her yeri ışıklandıralım ya. Oğlum bence bizi burada yerler ha. Bak yemin ediyorum bu hardcore bir bölüm sür sürecek. Oğlum. Ya sabır nasıl bir yere çıkıyor ya? Oğlum bir dakika buraya kapatalım lan. Bir şey bir şey doğru Allah korusun yemin ediyorum. İlk gün ama sıkıntılı. Ya Allah ben iki tane anzelit bir tane tahta. Çok karlı. Oğlum burada da bir şey de olmasın. Buraya da koyalım. İki tane meşale var. İki tane meşale. Hmm. Ah! Ya bismillah. Gel lan buraya. Ana. Ee... Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben buraya niye girdim ya? Ya abi. Of, bir de gece dışarıda çıkamıyoruz. Oo, bura nere lan? Abo. Ay, zombi. Zombi gel gel. Ben eski P V Z neydi lan? bir on sekiz. Beyler bir on sekize geri döndük am. bir on sekize geri dönüyoruz chat. Aga be chat diyorum ama. Ya ben karşılamıyorum. O yüzden chat yayın açam. Gel gel ben bir on sekiz. Tamam güzel ya. Abi ben şuradan bir çıkış merdiveni yapabilir miyim? Bir şey olursa tüyelim. Aram çok çok güzel, çok güzel. Hı hı. Ee, ben crafting table orada unuttum değil mi? Ben oraya adımımı atmam. Oğlum çok korkuyorum. Garanti bir şey çıkacak. Da ne çıkacak? Oğlum burada craftlayalım ya. Odunumuz var. Abi direkt kısa yoldan yapayım. Yaptım mı lan? Yapmamışım. Abi şuraya crafting'imi koyayım. Allah rızası için. Ben bir tane abi, ben bir tane bak imana geldim ya. Yemin ediyorum imana geldim. Neydi lan? Ah tamam. Ben imana geldim Allah. Ben imana geldim.
Tamam. Amacımız çalıp çırpmak değil. Zombi gel gel, okuma yazman var mı senin? Yok ya. Abi bak tabelayı görüyorsun. Gördün mü? Ha? Amacım çalıp çırpmak değil. Bir dakika ya, buraya bir şey yazacağım. Tamam. Arkadaşlar buraya... Ya oha! Ya ya Gel lan. Öldüm. Yeah! Let's go! Let's go! Ay. Oğlum dışarı çıkma. Yay düşürmüş çakal. İki tane de kemik. Kemikle ne yapabiliriz? Çok güzel soru. Bu ara ben meşale yapacağım. Lazım. Lazım bu ara. Ama amacım bak, o okuma yazmanız var mı bak. Amacımız çalıp çırpmak değil. Barış. Son tabelamada kullanayım lan. Barış, barış. Barış abi. <laughs> Barış. Amacımız barış ya. Böyle anlaşacaksın abi hardcore'da. Yoksa senin çiğ çiğ etini yam yam gibi yerler. Abi bu bölüm çok gelişemeyeceğiz galiba biz. Tamam. Burada güzel bir kömür var. Şuraya da koy kaç. Koy. Tamam ya, çok sıkıntı yokmuş burada. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Tamam, çok gelişemeyeceğim dedim. Tamam, güzel geliştik. Vay, bayağı iyi geliştik. Var ya bir şey gelir, örümcek örümcek gelsin. Bir. Yemin ediyorum oyuna alt F dört çekiyorum. Direkt oyunu kapatırım oraya. Aldım mı lan demiri? Aldım bence. Tamam, bol kömür. Aga nerede kömür? Oraya kömür. Cümleyi ben de anlamadım. Arkadaşlar şu kömürlerimizi kazıyalım. Ben buraya evimi kurarım. <laughs> Oo, taş da kazalım. Taş da önemli. Taş da lazım evimiz için be. Arkadaşlar sıkıntı ya. Hardcore çok seviliyor. Bayağı bir seviliyor. Ee, ilk bölüm var. İkinci bölüm var. Ben hardcore çekeceğim abi ya.
Abi ben birazcık daha meşale yapayım. Şimdi ben nanayı yerim be. Ben bir nanayı yerim. Ben gene bir evlatlık yaparım. Ben gene bir şey yaparım. Ölürüm. Demir mi lan o? Çakmış ya. Oğlum. What? What? Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Neyse arkadaşlar. Diğer bölüm buraya çiu diye gireceğiz. Şimdi bayağı bir kömürümüz var. Bu kömürleri ben bir kazayım. Abi oraya diğer bölüm bakacağız. Oraya diğer bölüm bakacağız. Eğer sevilirse oraya gireceğim ve fightlayacağım. Bu ara zor modda olduğu için hem daha fazla vuruyorlar hem de zırhlı doğma şansları var. Yani oradan bir zırh düşürebiliriz. İnsan oraya girmeye korkur, biz seviniyoruz. Uy, altın elma çıkar mı lan? Oğlum affedersin de daha bize ekmek çıkmıyor ya. Bize daha ekmek payı çıkmıyor. Bize altın elma mı çıkacak? Biz garibanız. Abi bu bölüm burada kalsın. Bu bölüm bokunu çıkarmayalım, affedersiniz. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde görüşürüz. Diğer bölümde efsaneli bir bölüm olacağını size yemin ederim. İçine birazcık bir gıdım bakabilir. Bana bir şey vurdu. Oğlum bu duvarın arkasından vurmuyor değil mi? Neyse buraya diğer bölüm bakacağız. Şu fırınlarımızı falan da koyalım. Diğer bölüm hep beraber pişiririz. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Eğer bu bölüm sevilirse yarın şu zombileri böyle tokatlayacağız. Görüşürüz. Bay bay.